Yarramı ye Jahrein. Yarramı ye Jahrein.
Vay be.
Ye. Yağamı
Bu arada bu bir ses kaydı.
ye Jahrein. Yağımı ye. Yağımı ye.
Yarramı ye, yarramı ye, yesene Jahrein. Ufacıktı yiyemedin, nerede yarraklar? Yarramı ye Jahrein, nerede yarraklar? Yiyemedin gitti, ufacıktı ikisi de. Yarramı ye, yarramı ye, hadi Jahrein. Yemezlerdi yarrakları bizim köyde.
Hadi bakalım, bana da bir şarkı yap.
Eyvallah. Ee, ne kaçırdım? Mountain Death Rites yirmi bir.